Evet arkadaşlar. Part 2 yapıyoruz. Şu an şimdi neydi? Black'in şeylerini koruyacağız. Hatta Black onları koruyacak. İkinci aşama Black de gelecek. Sonra ikinci aşama karakterler de gelecek. Bir de Polo da var. Polo'yu da göstereyim size. Güncellemesine gelmeyecekmiş. Hatta Sprout'u güncellendi bile. Polo geldi. Polo'nun birinci aşaması böyle. Böyle. İkinci aşaması böyle. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an sizi bir yere götürüyorum. Nereye? Birinci aşama. İkinci aşamadan çıktık. Black Allah az daha bizi öldürüyordu. Hadi yürüyelim. Ne yapacağız? Clicker. Arnold, ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun? Ben Black'in arkasındayım. Neyse, geldik galiba. Eyvah, burası ikinci aşama. Merhaba gençler. Black, öldüremezsin. Öldürürüm, ne oldu? Öldüremezsin diyorum. O zaman getireyim gör. Av. Arkadaşlar bu bir bölümde oluyordu YouTube'da. Ben de o bölümü yapacağım. İşte. Tamam, şu gelsin.
Funbot. Aa, burada. Jevin. Jevin'in sesini çok sevdim. Ama bu güncellenmiş bir Jevin. Aa, Polo'yu unuttuk. Polo'y. Polo burada. Hadi savaşın da görün. İlk önce seninle başlayacağım. Sonra 02'ler iyileşecek. İlk senden başlayalım bile. Hayır. Hayır. Bu red yanlış yapmış sesini yapımcısı Black'in. Ay benim yerim, özel yerime de battı.
Arkadaşlar, bugün bayram.
Evet, bayram. Sabah sabah oyun oynuyorum be. Ben deli miyim? Ya kuluk.
Ben saçımı dünden yaptırdım bir tane Canan ablama.
Seni öldüreceğim.
Arkadaşım Elif'le gittik. Şevval de vardı.
Öldürürüm seni.
Zaten Şevval'lere gitmiştik.
Böyle.
Canan abla çok güzel yapıyor saçımızı. Ona gittik. Sonra annem şapka taktı biz
Seni öldüreceğim. Melek.
uyumadan önce. Sonra uyudum.
Boom.
Şapkayla uyudum. Saçım bozulmadı. Hala mük.
Ama benim özel gücüm var. Hatta özel gücüm değil de. Ateş püskürebilirim. Black'i öldürebilirim sonra diğer karakterleri. Nerede şu ateş püskürtme bebesi? Minigun bu. Heh. Evet. Black öldü. Hayır, ölüyorum, hayır. Wanted, ben seni Wanted'ine yapayım. İ, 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 ha. Kapıyı.
Allah! Yaha! Öldürüldüm. Yavaşlatmam gerekiyor. Şimdi size ateş püskürtmez miyim oğlum? Shit. Öldüm mü sandınız? Neyse. Tamam, sonra bir daha başlayacağız. Sonra başka karakterler gelecek. Üçüncü aşama olmak istemiyorum. Wenda ile Gray geldi. Anne nerede? El alta. Merhaba Gray. Ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Gel gidelim evimize. Black'in robotu geliyor sonra. Hayır, Black geldi. Evet, ben geldim. Ne? Evet, ben geldim. Ben geldim evet. Ya. Niye tekrarladın? Bir şey olmaz. Aha. Sana basabilir miyim ben de? Hayır. Veremem.
Salondan ben.
Anne ben video çekiyorum. İzin veremem dedim ben sana. Niye? İşte. Oh. Nasıl yok ettin? Benim böyle güçlerim var. Neyse arabamıza binelim. Ben arkaya binebilir miyim? Evet ben süreceğim zaten arabayı. Shit. Dur iyi. Ay ne oldu bana? Oh. Neyse. Arabaya şakacıktan binsinler. Gidiyoruz Venda. Gidelim. Ne yapacağım? Bindirebiliyormuşuz ya. Ben bunu niye görmedim? Neyse otursun şu. Ben biniyorum arabaya. Oo, arabada güzel bir şey içinde şey bile var. Heh, sızdım. Grey gel. Geldim. Ben de oturayım bari.
Neyse kapatalım arabayı. Hoppa. Tamam oldu. Gidelim Gray. Gidelim. Ay dur. Niye? Cebim var görsene. Aa gördüm. Görünmezlikten çıktı. Oh sonunda durdum. Ay özür dilerim. Neyse ben gideyim. Neyse hadi gidelim. Sana bıçak almıştım. Hem de öldürme yeri de var. Ne, çok teşekkür ederim. Tamam. Ay bunu da yapayım. Sonunda. Eve geldik sonunda. Evet. Tamam. Ayağa kalktım. Renda gel. Tamam. Ben evin içindeyim. Hem de yatak odasında.
Ne oldu? Tamam. Her gün iş var bana, her gün, her gün.